Günaydın, hoş geldiniz. Müge Anlılı sabahlar başladı arkadaşlar. Eylül ayı geldi, benim rutinler başlıyor. Yakında diziler de başlar. Çayı demledim. Azıcık Müge'ye bakıyorum. Ee, ondan beri oturuyorum daha doğrusu burada. Şöyle bir konu işleniyor şimdi. Sularım yok, ona canım sıkıldı. Vallahi işim gücüm de var. Vallahi neler var ha, böyle yine hayretle izlemeye başladık. Annem aradı görüntülü, dedi izliyor mu? İzliyorum. Biraz böyle konunun yorumunu yaptık. Şimdi kapattı. Dedim kahvaltı yapacağız dedi. Dedim Duru'nun uyanmasını bekliyorum. Duru uyanmadı dedim. Gidiyorum mutfağa, birer tost yapalım. Tost yiyelim. Mevzu karışık bu mevzu. Üfürükçü mevzusu. Saati bir buçuk yaptık arkadaşlar. Sularımız yok. Dörtten önce gelmeyecekmiş. Yani işim gücüm de kaldı böyle bugün. Çalışma varmış, arıza varmış, e, anons geçmişler. Ben anonsu duymadım. Bana da Rıza söyledi dörtte gelecekmiş Elif diye. Neyse, bu seneki tarhanam geldi. Dayım bıraktı tarhanayı. Tepe başına gitmiş annemlere. E, üç senedir aynı kişiden alıyoruz. Annemin mahallesinde. Temiz bir ablamız. Tarhanası aynı annemin tarhanası gibi. O kadar lezzetli oluyor ki. Ondan aldık. Bu böyle altı yüz T L canlar. Bu seneki tarhanam bu. iki buçuk kilo. Yani rengini falan şöyle görüyorsunuz zaten, mis gibi kokuyor şu anda. Hatta denemek için şimdi Duru'ya yapacağım. Acıktım diyor, kahvaltıda öyle eni konu bir şey yemedi. Bunu kaplarıma boşaltıp ben buzdolabında muhafaza ediyorum. Ee, iki kaba koyuyorum saklama kabına. Bana bütün kış yetiyor. Ellerine kollarına sağlık. Annem bu rahatsızlıklarından sonra tarhanayla uğraşamaz oldu. üç senedir dediğim gibi e, mahallesinde bir abladan alıyoruz. O böyle dışarıya satış yapan bir abla zaten. E, bildiği temiz insan, hani öyle diyeyim. Güzel oluyor. Biz memnunuz. Aynı kişiden aldık. Annem, yengem, ben üçümüz de aldık yani. Tarhana kabımı buldum. Bunları yıkayıp kaldırmıştım. İki taneydi. Diğerine ama baklagil koymuşum. Kullanmışım. Bakacağım şimdi. Kalanını olmadı. Başka bir şeye koyarım. Şöyle bismillah diyelim. Dolduralım inşallah. Güzel güzel yemek nasip olsun bu senede. Biz çok seviyoruz biliyorsunuz. Yani tarhana çorbası kışın bizde eksik olmuyor. Oh, o kadar güzel kokuyor ki. Yeni yapılırken de o yaş tarhana kokusuna da bayılırım ben. Şimdi bana bir kap daha lazım. Bu tamam. Hatta biraz daha alır.
Bir de sipariş için bana e, diyenler olur illaki ama ben önceden biz bunu siparişini verdik canlar. Yani yoğun diye biliyorum. Bizimkini bile yeni getirdi biz. İki ay önceden mi ne söyledik, öyle söyleyeyim. Zaten bitiyor tarhana zamanında herhalde. Bunu çok çok önceden söylemek gerekiyor ablaya. Adını yazdırmak gerekiyor. Çorbam hazır. Sarımsak da rendeledim. Kıvamı mis gibi oldu vallahi. Şunlar sarımsak topaklandılar. İyice karıştıralım. Afiyetle içsin bakalım. Durucum çorba yerken ben de kendime şöyle buz gibi kavun kestim. O kadar güzel kavun seçmişim ki. Bal gibi vallahi canım istedi. Akşam da yediydik Rıza'yla. Bu diyor ne kadar tatlı. Gerçekten tadından yenmeyen kavunlar olur ya. Öyle bir kavun çıktı. Bu bana fazla tabii. Kalanını da Durucuğum yer. Saati dört yaptık arkadaşlar. Sabah dokuzdan beri sularımız yok. Artık olan suyu da tükettim zaten. Lavabolara falan çok gidiyor malum. Bulaşıklar lavabonun içinde duruyor. Makinam dolu. Bulaşık makinesi ağzına kadar dolu. Bekliyorum. Dörtte gelecek dediler. Çalışma varmış. Gelmedi. Rıza'yı aradım. Dedim ki Rıza sular yok. Kaldım öyle diyorum. Pek bir şey de yapamadım diyorum. Burada sular var, gel istersen <laughs> buraya diyor. Suyla ne yapacaksın Elif diyor. Ya dedim iş güç yapıyorum. Yemek hani bir şeyler yapardım falan. Dolapta yemeğim var. Bir de çorba yapmıştım. Yanına bir hani tekrar bir az bir pilav yaparım diye düşünüyordum. Hiçbir şey yapasım yok şu anda. Bütün enerjim, modum kaçtı. Elektrik gidince, su gidince ben böyle kala kalıyorum. Yani evde böyle işimi de yapasım gelmiyor. Etkiliyor beni neyse. Şimdi Azra geldi babaannesinden. O geldi, peşine kargo geldi. İnternetten e, kampanyada defterler vardı. Defter almıştım. Onları açıyorlar şimdi içeride de. Böyle. Ne yapacağız bugün? Beşi bulur herhalde. Dört dediler. Gelmesi beşi bulur. Markete gidecektim aslında. Böyle bir kıymalı bir mayalı poğaça yapasım vardı. Şimdi diyorum bulaşık çıkarsam ya gelmezse leğendir, şudur budur. Çıkıyor yani, illaki karışıyor ortalık. Kaldım böyle anlayacağınız. Markete gidiyorum. Şoktan alacaklarım var. Çayla şeker ikisi de tamamen bitti. Sabah çayın sonunu demlemiştim. Bir de lokma yapacağım. Kızlarla şöyle çayın yanına lokma yiyelim dedik. Mayalı poğaça değil de mayalı lokma yapacağım. Tuzlu lokma. En son ne zaman yaptım bilmiyorum. Onu seviyorlar bari. Şoka geldim. Muzlar güzel duruyor. Muz alayım. Aynen.
Şeker alalım. Şurada dursun. Çaylar. Benimki burada. yüz doksan sekiz olmuş. Çaykur ne kadar? O da yüz doksan yedi. Ama çok uzun zamandır şunu alıyoruz. Doğuş Filiz yüz kırk yedi. Altınbaş küçük paket yüz yirmi bir. Çaykur sarı yüz doksan dokuz o da. Şeker beş kilosu yüz elli dokuz. Şundan alayım ya. Taşıyamayacağım hiç yani. Evet, marketlere de artık kırtasiye ürünleri geldi biliyorsunuz. BİM'e de geçen gelmişti ama çekmemiştim. Şoklardan da alabiliriz. Aradığımız her şey var. Bakın şu istenen dosyalar. Bak bunlar güzel oluyor. Keçe kağıtlar. Resim defterleri. Hep alınacak. Duru'nun listesi geldi. Öğretmen gruba atmış. Dosya yetmiş dokuz. Eva, Evalar otuz dört doksan. Sulu boya, kuru boyalar. Pasteller Lektor marka. Böyle bir marka. Kuru boyası yirmi dokuz doksan. Hep alınacak bunlar.
Bak burada okul malzemeleri var.
Sulu boya fırça setleri. Defterler, okul çantaları şöyle setler gelmiş. on ikili. Tabi bunlar daha fiyatlı. Küçük defterler. Not defterleri on iki doksan beş. Listeye bir daha bakıp onu bunu ayrı alırım alışverişi. Yine telli defterler. Burada da böyle bakın. Silgiler, kalem kutular, suluklar gelmiş, çok güzel. yüz otuz dokuza var, yüz doksan dokuza, yüz elli dokuza var. Bak şunlar güzelmiş. Çantalar yüz doksan dokuza. Bir kalem kutular da otuz dokuz doksan beş mi? Yok, cetvel seti diyor. Her şey var yani sonuç olarak. Ha bakın boyama önlüğü. Bunlar anaokulunda çok kullandık.
Kırmızı kalemler. Yine kağıtlar, A dörtler, çantalar bayağı var. Marketten sadece bunları aldım. Sütüm yoktu. Çayla şekerim tamamen bitmişti. Sadece küp şeker vardı evde. Neyse bir de muz aldım. Muzlar güzeldi. Şimdi ben ne yapacağım? Hamur yoğuracağım canlar. E, sular da gelir inşallah. Bak hala yok. Açıyorum. Yok. Lokma için şöyle bir su bardağı süt, bir su bardağı suyu karıştırdım. Bunun ılık olacak. Yoğurt da koyacağım ama bunlar bir ılısın. Şöyle kabımı çıkardım. dört beş su bardağı un koyalım. Bismillah diyelim. İçimden hep diyorum da bazen unutuyor insan. Şöyle yine eklerim. Şimdi bir yumurtayla mayamız var. Yumurtayı en son koyayım. Önce bir mayayla bir sütle suyu buluşturayım, özleşsin. Şekerini ve tuzunu ayarlayayım. Bir tatlı kaşığı şeker koydum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir paket instant maya koydum. üç yemek kaşığı da yoğurdum var. Buna ilave olarak tuzlu lokma yapıyoruz Zonguldak usulü. Şurada da bir yumurtamız var. Sütle su karışımı ısındı. Mayanın üstüne dökelim. Bir beş altı dakika bekleteceğim. Kabarsın. Sonra yumurtamı ekleyip hamurumu yoğururum. Maya nasıl kabardı görüyor musunuz? Biraz bekletince. O zaman daha güzel mayalanıyor. Her zaman böyle bekletirim. Şimdi yumurtamı kırıp hamurumu yoğuracağım. Cıvık bir hamur olacak zaten bu. Hamuru toparlayacağım. Şimdi yedinci bardak unu koydum. Toplam yedi bardak oldu. Şöyle cıvık bırakacağım. Biraz daha ekleyeyim de. Bu çünkü kabardıkça da yumuşak oluyor ya. Yağda kızaracağı için bayağı cıvık oluyor bu ama ben şimdi diyorum ki Elif bu susuzlukta bu elini nasıl yıkayacaksın şimdi? Nasıl arındıracaksın içme suyuyla? Tövbe yarabbim. Kendime iş aradım resmen. Ne yapalım? Otur otur, otur sıkıldık bugün. Aklımıza geldi. Şu led de beni var ya dünden beri sinir etti. Kapatayım. Heh. Rıza onu ya değişecekti. Hala değişecek onu. Yedi buçuk bardak etti. Toparlayacağım artık da. Biraz daha ister ama ya. Aynen. kırk dakika mayalandırırım ben bunu. Biz bunun şerbetlisini hiç yapmayız. Hep tuzlu Zonguldak lokması bayramlarda. Şerbetlisini ben sevmem de. Ramazan'da çıkıyor ya. Seveni çok da ben sevmiyorum. Bunu artık böyle bırakacağım bakın.
İyice yoğuralım. Yarım litrelik şişeyle ellerimi yıkadım. Daha da var Allah'ım yarabbim. Neyse bir daha yıkayacağım. Şöyle hamuru toparladım. Bu şimdi kırk dakika. Saralım bunu sofra bezine. Balkonda kabarsın güzel. Rıza gelmesine anca zaten kızartırız sıcak sıcak. Esracığımı açtım. Ben pek esracı değilim. Yani geçen sezon da öyle dolu dolu bakmadım. Müge'yi kaçırmam biliyorsunuz da. Açtım bakalım. Rıza gelene kadar, hamur olana kadar şey yapayım, izleyeyim. <laughs> Ellerimi temizledim. Şu elim çok fenaydı, sağ elim. İçme suyuyla temizledim ama. Neyse. Gelir elbet ya. Kaç oldu? Altıya geliyor saat. Çalışma varmış. Nerede arıza varsa. Bugün de böyle geçti valla. Acıktık. Çay demleyeceğim. Rıza'ya dedim ki ben BİM'e çıkmayayım, gelirken kaşar al dedim. Biliyorum çünkü iş yerine de götürüyor ya. <laughs> Kaşarlarını almış geldi Duru Baba.
Sabahlar bizim nerede?
Rıza'cığım sular hakkında ne diyorsun?
Gelmedi mi hala?
Yok yavrum, kaldık susuz ya.
Oo, bunlar iyice bıktı ya.
Ne yapacağız?
Kaç saatten beri?
Dokuzdan beri yok ya. Sabah dokuzdan beri.
Sabah Pazar da yoktu o zaman.
Ben şimdi bak hamur kızartacağım. Elimi zor yıkadım içme suyuyla.
Bir sıkıntı, bir sıkıntı var ama pazar da yoktu.
Çalışma varmış, arıza varmış.
Var da çözemiyorlar mı?
Şimdi çay suyu koyacağım da sana yemekleri ısıtayım. Biz hamur kızartacağız çünkü.
Tamam.
Sen yemek yersin ama çayı bekleyecek mi?
Beklerim ya. Karnım açtı.
Tamam o zaman hamurlara bakayım. Ee, dolapta nohutum var, tarhana çorbam var. Pilav yapmadım artık onu mayalayınca. Şunları da dolaba koyalım.
Zaten nohut var değil mi ya?
Nohut var. Isıtayım mı sana?
Abi şimdi nohut yerim.
Hamur var ya, tam istediğim gibi olmuş. Bakar mısınız? Kıvamı da tam istediğim gibi. Şimdi doğru yağımızı kızdıralım. Kızartalım. Çay suyunu da koyalım bir yandan. Rıza'ya yemeği ısıtıyorum. Isıt dedi çünkü. Kızlar bunu bekliyor. Ekip hazır. Yağımız iyice kızıyor. Ee, hamur zaten gitgide kabarmaya başladı da. Şöyle şunu ayarladım ona koyarım diye. Bunu kaşığı böyle ıslatmak için çay kaşığıyla vereceğim şeklini. Daha mı cıvık olsaydı diye düşündüm de hamurumuz. Evet, bu hamur daha cıvık olması gerekiyordu Elifciğim. Siz daha cıvık yapın. Her türlü yenir de.
Karıştıralım. Babaannem daha cıvık yapıyordu bunun hamurunu. Böyle hemen çıkıyordu şeyden sıktığın zaman. Ama her halükarda şey oluyor zaten. Güzel oluyor. Az bir hamurumuz kaldı canlar. Yapmaya devam ediyorum. Tadı çok güzel olmuş. Bir tane tabii attım ağzıma. Azra da aldı. Yumuşaklığı her şey iyi oldu. Acaba dedim hamuru sert mi yaptım dedim ama yok, aynı yumuşacık lokma olmuş yani. Şöyle. Şimdi kamerayı Duru aldı. Ablası sıkıldı. Kamerayı Duru aldı. Benim kızım çekiyor. Dikkat et, sana sıçramasın anneciğim.
Tamam. En sevdiğim şey bu benim arkadaşlar.
Evet, çok güzel yiyeceğiz.
Siz de bunu yapın. Çay ve kahvaltı böyle hazırlayın.
Bak, elime bak. <laughs> Tuzlu lokmalarım hazır. Bir tane de ağzıma atmıştım. Duru'yla Azra <laughs> gelip gidip yiyorlar. Vallahi tam istediğim gibi oldu. Kıvamı da tadı da her şeyi çok güzel. Şimdi kahvaltılıkları çıkaracağım. Domates salatalık keseyim. Çayı da ısıtayım. Karnımızı doyuralım biz de. Saat dokuza geliyor. Su almaya gidiyorum arkadaşlar. Yok, biz yetiştiremedik su bugün. Yani şu hale bak ya. Tam gün susuzluk ne demek ya? Şaka, şaka gibi yani. Tam gün susuzluk ne demek? İki tane beş litre daha alayım. Gece gelecekmiş herhalde. Şokun kapanmasına da on dakika var. Şöyle iki tane beş kilo alacağım. Yazık günah. yirmi lira bir tanesi. Tuvalete kullanıyorsun. Böyle bir şey var mı? Hani araba da yok. Çeşmeye bir yere gitsek şişeleri doldurup. Arabamız da yok artık yani. Vallahi şaka gibi ya. Tam gün susuzluk olur mu? Rezillik, rezillik. Şöyle mi alsaydım? Ay onu taşıyamam öyle. Bunu iki elimle taşırım bari de.
Hayatta en tahammül edemediğim şey tezgahtaki bulaşıktır. Hiç bırakmam. Yatarken de sevmem. Kalktığımda o mutfak tertemiz olacak, tezgahım boş olacak. Ha, bir iki bardak olur geceden. Herkes su içiyor, bir şeyler oluyor. Her neyse. Ne yaptım biliyor musunuz? Suyu yarıladım. Yarıdan fazlasını kullandım. Leğene su yaptım. Tabak bardağımı kaldırdım. Şunlar benim elle yıkayacaklarım. Gelir gelmez halledeceğim. Bir Nescafe yaptım. Bugünkü mağduriyetimiz büyüktü gerçekten. Yaz ayında tuvalet ve hani mutfak. Hadi mutfak neyse böyle toparlarsın da lavabo biliyorsunuz işte. Oraya da bir beş kilo su koydum tekrardan. İnşallah gece on ikiden sonra gelir diye düşünüyorum. Şimdi bir Nescafe yaptım. Bu videomu artık burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yine yarın görüşürüz. Sulu günlerde <laughs> buluşalım.